Dilber Hanım'ı rica edeceğim.
Tabii. Masa 4. Sen çağırır.
Söyle müsait değilim. Sahnem var.
Abla! Nehir! Nehir!
Şimdi. Allah Allah. Şöyle şöyle. Hop. Haydi. Aldın gitsin başını, yine senden haber yok. Akıtın gözyaşımı, silmeye mecalim yok. Sabret dedim gönlüme, çok anlatsın dinlemiyor. Söz geçmiyor kalbime, o da inat atmıyor. Durdurabilirsen durdur, hadi gelsen zamanı. Kandırabilirsen kandır, Gel bu Ankaralıyı. Dilber.
Ben bunu bir... Annende vardı aynısını.
Hatırlıyorum ya ben bunu. Cemşit bu.
Nehir.
Abla.
Nehir. Nehir kızım. Nehir.
Hey, çekilin bakayım.
Baba.
Bizim onunla işimiz var. Kız bizim.
Öyle mi?
Yerin inan dolmadı,
O benim kızım ulan.
bir türlü yapamadı. Sabret dedim gönlüme, çok anlatsın dinlemiyor. Söz geçmiyor kalbime, o da inat atmıyor.
Çocuk uyuyor.
Yürüyün basın gidin lan. Yürü! O benim kızım lan!
Vurdurabilirsen vurdur. Hadi gel gel zamanı. Kaldırabilirsen kaldır. Gel bu delikanlıyı.
Baba. İyi misin?
İyiyim sen?
İyiyim. Sen bu kavga falan.
Bırak. Nehir.
Abla.
Nehir kızım.
Abla.
Tut. Tut, tut, tut. Abla kalk. Kalk. Dur ben alayım istersen. Yok yok. Ben alırım. O bu kucakta büyüdü.